Blue Bloopies, blue blue bloopies, bloopies. Geliyor fairies. Deniz kızları için deniz güvenli olmalı. Sihirli dünyaları bulmalı ve Tentakulus durdurulmalı.
Macera başlıyor.
Blue Bloopies.
Bir zamanlar karanlığın incisi dünyanın tüm enerjisini, ışığını ve mutluluğunu alıp götürmüştü. Sonra inci kötü kalpli Zarpas'ın eline geçti ve Şeli kraliçemiz Coralya'ya saldırdı. Ama tüm Shellies, Bloopies dostlarımızın yardımıyla onunla mücadele etti ve gücümüz, dostluğumuz ve cesaretimizle aydınlığın incisi ortaya çıktı. Shellies dünyasına hayat ve mutluluk getiren bir inci. Zarpas'ın da yardımıyla dünyamız normale döndü. Zarpas iyi olmanın ve arkadaş edinmenin yalnız olmaktan daha iyi olduğunu fark etti. Böylece hepimiz dost olduk. Çok güzel değil mi?
İnci ve deniz canavarı.
İyi ki dostlarım var.
Neyse ki her şey yolunda gitti.
Birlikte başardık.
Evet.
Siz olmadan asla başaramazdık Bloopies.
Ha, gitmeliyiz. Yoksa geç kalacağız.
Yarın görüşürüz.
<laughs> Hoşça kal Bloopies. Oh, ben uyuyacağım.
İyi geceler. İyi geceler.
Yarın görüşürüz.
Tatlı rüyalar Shellies. Yanlış şeylere düşmemesi için aydınlığın incisini yanardağa götüreceğim.
Benim hiç uykum yok. Göz kulak olmamı ister misin?
Elbette. Artık bizden birisin. <laughs> Zarpas dikkatli ol.
Tamam olurum.
Ve unutma, kesinlikle uyuyamazsın.
Evet tamam anlaşıldı.
İyi geceler Zarpas.
İyi geceler Coralia. Ben aydınlığın incisinin koruyucusuyum ve gerekirse gece gündüz onu koruyacağım. Ben Zarpas'ım. Hiçbir şey benim elimden kurtulamaz. Neydi o? Kim var orada? Aydınlığın incisini istiyorsan karşıma çıkmalısın. Bu yüzden dikkatli ol. Hah. Bak dikkatli ol. Dikkatli ol.
Ah, harika bir şeli günü. Ha? Aa! Olamaz. İnci nerede? Onu kim çalmış olabilir?
O olamaz. Zarpas da ortada yok.
O yapmış olmalı.
Olamaz. Zarpas iyi biri. Dün öğlen boyunca hep birlikte oynamıştık.
Öğrensek iyi olur. Gidelim. Sesi siz de duyuyor musunuz?
Evet.
Nereden geliyor?
Ördekler.
Bakın işte orada.
Her yerde ördek var. Ördekler. Oh! Ördek, ördekler.
Uykusunda yürüyerek buraya gelmiş olmalı. Belki de suçlayacağımız kişi o değil.
Peki kim o zaman?
Zarpas, uyan küçük Zarpas.
Hı?
Aa, hayır, hayır, hayır. Ne kabustu ama. İnci bendeydi ama yılanlar onu aldılar. Onları takip ettim ama her yerde kocaman oyuncak ördekler vardı. Bir sürü.
Ördekler mi?
Belki de çok fazla şeker yemekten hasta olmuştur.
Yılanlar, ördekler. Ne tuhaf bir kabus.
Kabus değildi. Şu izlere bakın.
Oraya bakmamız lazım.
Oraya mı?
Bakın vardık. İzler burada bitiyor.
Deniz yılanlarının izleri.
Ama ördek yok değil mi?
O izi takip etmeliyiz.
Aa, ilk sırada olmak istemiyorum.
Ben de bebeklerimi yalnız bırakamam.
Ben hiçbir şeyden korkmam ama...
Ah!
Ha?
İşte orada.
Hı?
Evet, İnci'yi buldum.
Canavar!
Dikkat edin.
Aa!
Olamaz. İnci kırıldı.
İnci olmazsa deniz dünyasında kargaşa çıkar. Acele edin, siper almalıyız. Yüzün, yüzün. Herkes saklansın.
Aa, bana ne oldu bilmiyorum. İyi geceler.
Neden uykum geldi?
Yanardağ hiç böyle görmemiştim doğrusu. Ha? Ne yapıyorsun?
Çok yorgunum.
Aman uyumak için ne uygun bir zaman buldun. Hıh.
Zarpas.
Kraliçe!
İnci olmazsa tehlike.
Kraliçe Coralia. Shellies neden uyumaya başladı ha? Shellies'e yardım lazım ama bunu tek başıma yapamam ki. Kraliçenin ciğerleri de ne kadar büyükmüş.
Feriz.
Fairies mi? Onlar da kim? Olamaz. Çok korkunç. Hepsi, hepsi benim hatam. Ah, uykuya dalmamalıydım. Ah, bir şeyler yapmalıyım. Ha, ne? Aa, Blue Pitolki. Bloopies, yardımınız lazım. İnci kırıldı ve Shellies uyanamıyor bir türlü. İmdat, imdat! Duyuyor musunuz? Beni duyan var mı?
Devam edecek.
İmdat!